Merhabalar. Koddemy.com aracılığı ile devam etmekte olduğumuz eğitim serisinde bugün blob yani Binary Large Object konusunu işleyeceğiz. Öncelikle kendimden bahsedeyim. İsmim Osman Tataroğlu. Birkaç yılı aşkın bir süredir bilişim sektöründe yazılım mühendisliği, yazılım takım liderliği ve danışmanlık gibi görevleri yürütmekteyim. Önümüzdeki süreçte sizlerle Koddemy.com aracılığıyla çeşitli paylaşımlarda bulunacağım. Tanışma faslını atlattığımıza göre artık konumuza bir giriş yapabiliriz. Öncelikle Blob'un yani Binary Large Object'in ne olduğundan kısaca söz etmek istiyorum. Blob özet olarak binary datamızı veri tabanımıza kayıt etmemize yarayan bir tekniktir. Yani bilgisayarımızda fiziksel olarak mevcut olan bir dosyayı, yani resim, program, multimedya ya da aklınıza gelecek herhangi bir tekil dosyayı binary dataya dönüştürüp veri tabanımıza saklamamıza kullanabileceğimiz bir tekniktir. Sizlerle eğitimimizin ilk bölümünde bir Windows Forms uygulaması aracılığı ile bilgisayarımızdan bir dosyayı alıp binary dataya çevirdikten sonra o dosyayı veri tabanımıza kayıt edeceğiz. İkinci bölümde de kayıt ettiğimiz dosyayı tekrar fiziksel hale dönüştürüp kullanacağız. Öncelikle veri tabanımızı ve tablomuzu yaratmakla başlayalım. Veri tabanımızda basitçe 4 kolonlu bir tablo kullanacağız. İsterseniz bu veri tabanımızı ve tablomuzu yavaş yavaş yaratalım. Öncelikle yeni bir database ekliyoruz. İsmine blob koyuyorum. Default özellikleriyle create ettik database'imizi. Hemen bir tablo ekliyorum. Kullanacağımız ilk kolon ID kolonu. Bu bizim hem identifier'ımız olacak hem de primary key'imiz. İkinci kolon file name kolonu. Burada dosyamızın adını tutacağız. Üçüncü kolon file extension kolonu olacak. Burada dosyamızın uzantısını tutacağız. Bunu 4 karakter yapmamın sebebi file name'den sonra gelen nokta karakterinde, uzantıdan önce gelen nokta karakterinde burada tutacak olmamız. Ve son olarak blob data kolonunda da binary'e çevirdiğimiz dosyamızın binary kodlarını tutacağız.
Tablomuzun adını Blob Store olarak seçip kaydettikten sonra Windows uygulamamıza başlayabiliriz. Database'imizi yarattıktan sonra şimdi Visual Studio'ya geçip yeni bir Windows Forms application yaratıyoruz. Application'ımızın ismine Blob Koddemy koyuyorum ben. Net Framework 4.5.1'de olmasında bir sakınca yok şu an. Gördüğünüz gibi projemizi yarattık. Şu anda projenin ilk aşamasında yaptıracağımız şey kullanıcıya bir file dialog aracılığıyla bir dosya seçtirmek ve onu binary koda çevirip veri tabanımıza yazdırmak olacak. O yüzden sadece bir buton kontrolü eklememiz şu an için kafi diye düşünüyorum. Şunu da biraz daraltalım. Butonumuzun adına buton add, üstünde yazan label'ına blob ekle diyorum. Butona iki kere tıklayıp click event'ın oluşmasını sağlıyoruz. Ardından code behind'a geçtiğimize göre click event'ında çağıracağımız fonksiyonu yazmaya başlayabiliriz. Fonksiyonumuz herhangi bir şey return etmeyeceğinden dolayı void olmasına bir sakınca yok. Ben fonksiyonumuzun adına select and save blob koydum. İlk olarak kullanıcıya göstereceğimiz file dialog'un instance'ını yaratalım. Programımız şu aşamada butona tıklandığı zaman kullanıcının karşısına bir file dialog getirecektir. Şimdiki adımda kullanıcının file dialog aracılığıyla seçtiği dosyayı bir string'e alacağız. Daha sonra bu string'i veri tabanımıza uygun bir şekilde yazmak için dosyanın adı ve uzantısı olacak şekilde ikiye böleceğiz. Tüm bu işlemleri yaparken bilgisayardaki fiziksel yollar üzerinde işlem yapmamızı sağlayan path class'ını kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle file dialog'dan gelen dosyayı ve yolunu bir string'e alıyoruz.
Daha sonra bu hem yolu hem dosyanın ismini ve uzantısını tutan string'i ikiye böleceğiz. Dosyanın adı ve dosyanın uzantısı olacak şekilde ayıracağız. Bu şekilde yapmamın sebebi daha önceden de belirttiğim gibi dosyamızın uzantısını ve tam ismini ayırmak. File path nokta length eksi 4 dediğimizde sondaki 4 karakteri silecek. Uzantıdan önceki nokta dahil sadece dosyanın ismini bize verecek burada. Son stringimiz de file extension stringi olacak. Yani dosya uzantısı. Böylece dosyamızı isim ve uzantı olmak üzere iki string'e bölmüş olduk. Şimdi FileStream class'ını kullanarak seçtiğimiz dosyayı binary'e dönüştüreceğiz. Onu da bir byte array içerisine aktaracağız arkadaşlar. FileStream instance'ını yarattıktan sonra vermemiz gereken 3 adet parametre olacak. Bunlardan birincisi dosyanın fiziksel yolu. Yani file dialog ile seçip daha sonradan file path string'ine aktardığımız kısım. İkincisi file mode, yani dosyanın nasıl açılacağını belirteceğimiz parametre. Üçüncüsü de file access. Bu da dosyanın üzerindeki okuma ve yazma yetkisi diyebiliriz. Öncelikle instance'ımızı oluşturalım. Dosyamızın yolunu giriyoruz. Modunu giriyoruz. Ve son olarak erişim yetkisini, yani access'ini, file access'ini giriyoruz. Buna da sadece okuma yetkisi veriyoruz ilk adımda. Şimdiki adımda dosyamızın büyüklüğü kadar bir byte array yaratıp FileStream kullanarak seçtiğimiz dosyayı binary olacak şekilde array'imize dolduracağız. Bunun için önce byte array'imizi yaratalım.
Gördüğünüz gibi array'imizi file stream'in uzunluğu kadar olacak şekilde yarattık. Şimdi file stream'imizi okuyarak dosyamızı binary olacak şekilde bu array'in içine dolduruyoruz. File stream'in read metodu count parametresini integer olarak aldığı için biz file stream'imizin length kısmını burada integer'a çevirdik. Ve son olarak file stream'imizi burada kapıyoruz. Artık veri tabanına yazma işlemlerine geçebiliriz. Bunun için ilk başta SQL connection'ımızı oluşturuyoruz. Connection'ımızı oluşturduktan sonra bir SQL command tanımlayıp insert into SQL'imizi bunun içine yazacağız. Şimdi SQL command'ımızda belirttiğimiz parametreleri seçelim. Name parametresi bizim file name'imiz olacak.
Ext parametresi, yani extension kısaltılmışı bizim file extension'ımız olacak. Yani dosyanın uzantısı. Son olarak da data kısmı bizim dosyamızı binary'e dönüştürüp içine gömdüğümüz byte array olacak. Connection'ımızı açıyoruz. SQL command'ımızı execute ediyoruz. Çalıştırıyoruz. Ardından connection'ımızı kapatıyoruz. Son olarak. Programımızı test etmeden önce butonumuzun click event'ında yazdığımız metodu çağırmamız gerekiyor. Ve de daha önce veri tabanımızı yarattığımız Blob Store tablosunun ID kolonunu Identity Specification eklememiz gerekiyor. Onu da is identity <clears throat> properties'ini yes yaparak tamamlayabilirsiniz. Şimdi programımızı test edelim. Run ediyoruz. Programımız açıldı. Blob ekle butonuna tıklıyorum. File diyalogumuz açıldı. Buradan bir dosya seçiyorum. Koddemy PNG dosyası. Dosyamızı seçtik. Veri tabanımıza yazmış olması lazım. Buradan kontrol edelim. Gördüğümüz gibi seçtiğimiz dosyayı ismi, uzantısı ve binary datası olacak şekilde veri tabanımıza yazdık. Bir sonraki dersimizde de veri tabanımıza blob olarak kayıt ettiğimiz veriyi tekrar fiziksel hale getireceğiz. Görüşmek üzere.